Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muratcan. Bugün sizlerle MikaMices tanıtacağız. Biliyorsunuz ki yeni bir server olarak açıldık. Yani yeniyiz daha yani. İşte bayağı bir yenilikler yaptık. İç tanıtım yapmayı düşünmedik tabii ki de. Şimdi ilk tanıtımımızı yapıyoruz. İlk yaptığım kılıcı gösteriyorum şu an. Diamond kılıç yaptık ve iki tane kılıç yaptık. İşte bir tane işte Superman yaptık. Yeni gelen özellikleri ekledim. En son gelen. Sonra bütün eşyalarda Transformice'ın ne bulursanız var zaten. Ha, ucuz da hepsi. Bazıları pahalı tabi. Çünkü onları ayarlamayı unutmuşum. Neyse. Onları da ayarlarız bir ara. Map de yapmaya başladım artık. Yeni gelen map'i de yaptım. Şimdi kuyruklarda bayağı şeyler ekledim. Petler bayağı şimdi şey iyi güzel. Baş kısmında yeni şeyler var aslında yukarıda. Son gelen eşyalar falan var. Hepsi. Onların içinde bonus bonus onlar çok güzel. Ben sevdim. Şu gelen yeni şey var. Kulaklarda. Onu da şey yapalım. Gözlük ve iskelet şeyleri ben çok beğendim. Şu yeni gelen özellikleri koyduk tabii ki de. Onları kişileştirebilirsiniz. Ucuz market işte. Bundan ucuz market bulamazsınız. Pahalı değil. Kesinlikle bu oyunu oynamalısınız zaten. Gördüğünüz gibi son şeyler. Şu an sadece bizim serverımızda. Bu 1.213 şeyinde sadece bizim serverımızda. Markette başka bakalım. Boynumuzda şey kalmış işte. Onlar yeni gelen özelliklerin hepsi. Şimdi kuyrukta ekledim petler. Aynen yepyeni şimdi sadece bizim serverda olan, dünya üzerinde sadece bizde olan petler var. Gördüğünüz gibi ejderhamız var. Ateş püskürtüyor. Fiyatı biraz, biraz pahalı ama %75 indirimde oluyor. Bu da melek. Meleğimiz uçuyor. Bu da Transformers'te bulunan geyik. Bu da melek. Yani Transformers'te bulunuyor yine. Bu da balık. Transformers'te daha şu an yok ama gelecek yakında. Ama bizim serverımızda bulabilirsiniz kesinlikle. Bu da Süpermen'imiz. Şimdi Süpermen'i gösteriyorum size arkadaşlar. Süpermen böyle gördüğünüz gibi uçuyor. Çok güzel bir şekilde. Ben sevdim bunun uçmasını. Neyse arkadaşlar. Şimdi Meleği gösteriyorum. Melek de uçuyor. Çok güzel melek ya. Ben çok beğendim. Çok güzel kullanıyorum ama Legend'de böyle bir gözün oraya kaçıyor yani. Legend'de tavsiye etmem yani. Legend'de direkt eksi bir bonus kazandırıyor yani, nasıl desem. Rakiplerinizi önde tutmaya sağlar. Başka bir şey yaramaz yani. Neyse, melek size ekstra bir özel falan kattığını düşünmeyin. Ekstra bir özellik katmıyor petler. Transformasyon öyle sadece kıçınıza dolaşıyor. Başka bir şey yaptığı yok.
Etkinlikte gelen şeyler, onları gösteriyorum. Saçta bir tane şey unutmuşum. Yeni transformasyon şey gelmiş. Onu eklememişim. Neyse onu boş verin. Çok da önemli değil. Küçücük bir şey. Renkler işte şaman, bizim ve kürkler. Şu an kürkler sadece 1.213'te sadece bizde var. Diğer serverları görürseniz onları ben eklemişim kesin. Neyse arkadaşlar. Şimdi sırada sizin o kürkü görmenizde. Evet. Upucuz bir kürk. Son sürüm kürkler. Aynen. Aynen kardeşim. <laughs> Ben de onu yazmıştım. Şamanlara geldiğimizde şamanda 1.213'te sadece bizim serverda bulabileceğiniz tüm eşyalar var ve kişileştirilmeye açık. Evet. Bu da profil. Profilde titleler var. Bunlarla çok uğraştım arkadaşlar. Cidden bayağı bir uğraş gerektiriyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel. Türkçe karakter uyumlu. Yabancı şeylerden girdiğinizde göremezsiniz titleleri. Çünkü Türkçe olmuyor. Yani kabile sorunsuz işte. Video sunucu üzerine kurulu tabii ki de 7/24 online'ız. Totemde hiçbir sorun yok. Bazı arkadaşlar trolleyebiliyor tabii ki de, balonlar falan çok fazla koyup da oyunu mahvedebiliyor ama siz onu yapmazsanız çok sevinirim yani. Hiç sevdiğim bir şey hareket değil o. Rengarenk yapabiliyorsunuz, böyle gökkuşağı gibi olsun işte. Yani ben ne yapmışım, ben kırmızı severim ben mesela. Ben kırmızı yapmışım, siz de herhangi bir renk yapabilirsiniz. Kutsal mod şu an kabilede olduğumuz için açık değil tabii ki de. Kafemiz sorunsuz. Her türlü konuyu açabilir, sohbet edebilirsiniz. Sonra buradan odalar sorunsuz tabii ki de. Deathmatch modülümüz yok. Onu yakında ekleyeceğiz. Şimdilik bu modülleri kullanabilirsiniz. Sonra envanter. Envanterde şu iki tane şey limitsiz. Ama bende limitli, bir tanesi bitmiş galiba. Çok kullanmışım. Mavi şey şu an gördüğünüz gibi 255 tane var. Kırmızı şeyde de onda bitiyor <laughs> şimdi. Aynen bitiyor gördüğünüz gibi. Ama o aslında bitmiyor. Limitsiz aslında. Bunda bak gördüğünüz gibi onlar da sorunsuz. Diğerlerinin kullanımı açık değil. Takas yapamazsınız. Diğerlerinin yakın zamanda şeyleri gelecek. Ben size bir tane resim vereceğim. Oradan gerekli şeyleri toplayıp satabileceksiniz. Yani arkadaşlarınızla pazarlık yapabileceksiniz. Becerimsiz, sorunsuz tabii ki de. Bu her serverda artık bir kız kişileşti şey yapıldı ama yani kişileştirme ya. Öz şey oldu ve klasikleşti. Bizim serverımızda her şey sorunsuz tabii ki de. Gösteriyorum şimdi şöyle. Bakın iyice güzel güzel seyredin.
Evet arkadaşlar, becerimizin sorunsuz olduğunu gördüğümüze göre kabile gelebiliriz. Kabilede çoğu serverda oyunda kabilede hata olabiliyor ama bizde hiçbir hata yok tabii ki de. Hoş geldiniz metni tabii ki de doğru. Hoş geldiniz hemen düzeldi. Rütbeler. Evet, rütbeler sistemleri gördüğünüz gibi düzgün. Geçmiş kayıtlarda gözüküyor. Onlarda bir hata yok. Sonra buradan ekibimizi görebilirsiniz. Buradan yani. Bu bizim ne işe ekibimiz işte. Ekip kısmımız. Bu yetki alma kısmı, menüde yetki al kısmı var. Oradan tıklarsanız bu karşınıza gelir. Mobil ödeme, PayPal, kredi kartı hepsini kabul ediyoruz. Link zaten açıklamada vereceğim şeyde bulabilirsiniz linkleri. Bunlar da renklerimiz, renkler ücretsiz tabii ki de VIP'ye ayrı bir özelliğimiz yok bizde. Bunu siz de kullanabilirsiniz. Çok çok güzel bir şey bu aslında ya. Yani öyle VIP gibi gözükün, sarı renkli falan yapın böyle. Güzel olur yani. Şimdi normal kabilemize geri döndük. Şimdi bir çıkış yapalım. Giriş kısmını gösterelim. Yetkileri gösterelim diyeceğim. Yani yetki oyun içinde slash yetki yazarak da görebilirsiniz. Arkadaşlar Facebook adresimi değiştirdim ben, oradaki şu an gördüğünüz değil. Neyse. Giriş kısmına geldik. Giriş kısmında rengarenk bir logomuz. Girişte hiçbir serverda bulamayacağınız bir korsan şeyi, böyle renkli, renkli, ışıklı mışıklı. Hiçbir serverda bulamazsınız tabii ki de. Oyun yükle kısmı da var zaten. MikaMices RAR iniyor. Standalone, exe değil. Event saatlerimiz bunlar. 3 kişi de first gelir. Her giriş 48 pay. 1 kahve 1 çilek olarak. Herkesi server'ıma beklerim. Görüşürüz. Sizi seviyorum fareler. Görüşürüz. Bay bay.